Türkiye'nin yer fıstığı ekimi, işleme ve pazarlamasının yüzde doksan beşinin yapıldığı Osmaniye'de yer fıstığı hasadına başlandı. Osmaniye yer fıstığı olarak coğrafi alan tescilinin de bulunduğu yer fıstığı hasadı start aldı. Osmaniye genelinde bu yıl yaklaşık yüz kırk bin dekar alana ekimi yapılan yer fıstığında rekoltenin yüksek olması ise çiftçinin yüzünü güldürdü. Birinci ürün hasadı olarak yapılan yer fıstığı tarlada kilogramı bu yıl on T L'ye satılıyor. Geçtiğimiz yıl yüz altmış dokuz bin ton yer fıstığı hasadı gerçekleşen bölgede bu yıl rekoltenin de yüksek olmasından dolayı iki yüz bin ton fıstık hasadı bekleniyor. Yer fıstığı tarlada tarım makineleri yardımıyla topraktan çıkarılıyor. Daha sonra tarım işçileri bitkinin köklerinde tutan yer fıstığını tek tek kopararak harman diye tabir edilen yere getiriyor. Burada topraktan ayırma işlemi yapıldıktan sonra çuvallanan yer fıstığı daha sonra işlenmek ve iç haline getirilmek üzere fabrikalara götürülüyor. Fabrikalarda iç haline getirilen, işlenen ve kavrulan yer fıstığı Türkiye'nin her yerine gönderiliyor. Bu yıl çiftçinin yer fıstığında yüzünün güldüğünü söyleyen fıstık üreticisi Mehmet Aygün şöyle konuştu.
Bu yıl fıstık hasatımız başlamıştır. Ee, dönüme dört yüz elli beş yüz elli kilo arası alıyor. Fiyatları da on on bir arası. Ee, bütün çiftçilerime başarılar diliyorum.
Nasıl?
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Şu anda nasıl? Şu an söküm yapılıyor herhalde.
Şu an durumu güzel.
Peki bu işlemden sonra ne yapılıyor?
Bu iş, bu işlemden sonra harmana gidiyor. Harmanda elenip tüccara teslim oluyoruz.
E, fıstık hasadımız başladı. Bu sene verim normal.
Evet.
Allah'a şükür. E, işte fıstıkları çekiyoruz. E, iki gün bekle diyoruz. Ondan sonra harmanda da iki gün bekletip kurutup ondan sonra da satışlarımız başlıyor. E, eletiyoruz pardon. E, eletiyoruz.
Ne kadar kilogramı şu anda?
E, kilogramı dokuz ile on bir arası. Şu anda dokuz ile on bir arası. Fakat e, on üç on dört diyorlardı fakat düşmüş biraz. on bir falan işte. on, on bir.